Afiyet olsun. Beyazı olan yok ortada. Bu buradaydı, hemen mamasını verdim. Aferin sana. Bu arada bu evladın küpesi İstanbul'un küpesi ama burası Kıyıköy. Bunu iki sene evvel de söylemiştim. Hatta buradan bir tane pitbull almıştık. İstanbul'dan buraya yürüyerek geldi herhalde. Poşet diyordun az önce. Seninki nerede abi?
Ha?
Nerede? Ha. Burada nerede işte? Yukarıda.
Bundan biraz daha ufak. İki tane yedi, biri öldü.
Devrilmiş çöp konteynerinde poşet yiyor şu an. Şu an ağzının içinde poşet var, biliyor musunuz arkadaşlar? Yuttu ya, poşeti yuttu be. Açlıktan bildiğiniz poşeti yuttu. Açlıktan çöp poşeti yiyen çocuk diğerlerine mama yedirmiyor. Biraz hızlı yedi. Kedi kardeşler de geldi. Bir de oradan bakıyor. Açlıktan poşet yemek. Bakın arkadaki ufaklık gene poşet yiyor. Açlıktan. Önümdekinden dolayı göremiyorsunuz belki ama. Poşeti de koparıp koparıp yedi. Artık neyin tadı kaldıysa onda. Ya bu çöplükteki canlar niye hep böyle korkak oluyor? Ben yanına yaklaştım hemen kalktı. Ne oldu? Ben yaklaştım, oyun oynamayı bıraktınız. Ben şimdi aslında bunları çekerken, çekeyim derken şurada bir can gördüm. Fena uyuz olmuş. Bu can burada daha önceden yoktu. Kıyamam ben sana ya. Arkadaşlar bunun tedavisini üstlenmek istiyorum diyen olursa ben tekrardan gelir buraya alırım bu evladı. Bu da yeni gelmiş buraya.
Heh, yavrular ve anne çıktı ortaya. Yuvarlandılar şapşallar. <laughs> Çöplük bebekleri, çöplükte doğdular bunlar. Bu tarafta, bu tarafta. Burası çöplük. Çöplükteki evlatların çoğu korkak. Yavrular vardı. Demin yavrular yukarıya çıktı. Hatta yok, yukarıda değil, şuradalar. Şuradaki tümseyin üstündeler. Görünmüyor buradan. Heh. Ben uzaklaşınca gel- geliyorlar mamaya doğru. Şunda bebekleri var ama nerede? Yukarıda dedi abi ama işte bulmak çok zor. Korkma korkma ye. Bir kilo mama desteğine çok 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 ihtiyacımız var. Deli gibi saldırdılar mamaya, deli gibi. Bir tane daha geliyor ama korkak. Yok değil, korkak değil. O da saldırdı mamaya. Halbuki şuraya da koydum mama. Zayıflığını görüyor musunuz soldakini? Bunlar biraz tok galiba. Bu da var çünkü girmediler araya. Ya da girdiler. Bu çocuk araba bilmiyor. Daha genç. Benim tahminimce taş atısın bir iki yaş. Siz kendi mamanıza gidin. Bunu kovalama derdine düşmeyin. Mamayı bıraktılar, bunu kovalama derdine düştüler. Şimdi korkuyorum ben arabaya gittiğimde mamayı bırakıp peşimden gelecek diye. Heh, aşağıdan bir evlat daha geliyor. Gel gel.
Yavrulardan biri de orada gelmedi buraya. Ona ayrı götürüp vereceğim mamayı. Ya eyvah, çarpıyordu araba. Yeni bir can atılmış buraya. Yoktu bu. Labrador melezi. Dostum senin burada ne işin var? Yeni atılmış. Dur bekle, mama vereyim ben sana. Tamam dur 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 bekle, mama vereceğim tamam. Dur çocuk dur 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 mamanı vereyim. Bu burada araba bilmiyor, bir şey bilmiyor. Eyvah eyvah eyvah, bebekler oradan çıkmış. Daha doğrusu oradan çıkmamış. Kapı şu anda açık. Çiftliğin sahibi olan arkadaş gelmiş. İçeride kapıyı da açık bırakmış. Yavrular orada içerideydi çünkü. Bu bizim çok konuşan çocuk bu aralar en sondan geliyor. Nereye gidiyorsa alıp başını. Dostum neredeydin sen? Ha, bugün de sen mi konuşuyorsun? Hepsi konuşuyor bugün. Çünkü en son iki ya da üç gün önce mama verdik. Tam bundan eski halini, zayıf halini hatırlayan var mı diyecektim. Birbirlerine girdiler. Ee, inanılmaz zayıftı şu çizgililer. Kardeşi olsun, o olsun. İnanılmaz zayıflardı. İki günde bir ya da üç günde bir mama getirmeyle bile toparladık, Allah'ıma şükürler olsun bunları. Bu yüzden o bir kilo esirgemeyenler bak gene. Hey! Bak! Ayıp, ayıp, ayıp. O bir kilo esirgemeyenlerden Allah razı olsun. Kavga yok. Ama işte bugün mamam az, az dökmek zorunda kaldım. Ayrı ayrı döksem de kavga ediyorlar. İnanın ki. Şimdi biri kalkıp akıl verecek ayrı ayrı dökseydin diye. Ayrı ayrı dökseniz de mama yiyorlar, kavga ediyorlar. Edecekleri varsa ediyorlar. Ne olur bir kilo mama gönderin Allah rızası için ya. Yarışı bu kazandı. En sağdaki siyah aşırı zayıf, yeni atılmışlar. Burada bugüne kadar hiç bu canları görmedim. İlk defa gördüm. Gör, gördüğüm anda da durdum zaten. İyi ki de durmuşum. Deli gibi yiyorlar. Ben tedbiren biraz fazla mama bıraktım. Kavga ederler belki diye ama bunların kavga etmeye mecal yok. Bu kilolu. O orta diyeyim. En ufakları çok zayıf. Ve atıldıkları yere bakın Allah aşkına. Yani yerleşim yeri falan da yok yakında. Diyeceğim ki hani birinin bahçesinden çıktılar. Yok. Yüzde yüz atılma. En çok da bu anneye üzülüyorum. Bunun düzenli yemek yemesi lazım. Ama işte iki üç günde bir getiriyoruz. Bu da hızlı yedi. Sindirmek için mamayı bıraktı şu anda.
Ya Allah rızası için bir kilo mamayı esirgemeyin. Yani bir kilo mamayı esirgediğinizde huzurla uyuyabilecek misiniz? Uyuyabiliyor musunuz? Eğer huzurla uyuyabiliyorsanız insanlığınızı sorgulayın. Gerçekten sorgulayın. Bakın, imkanı olmayanları tenzih ediyorum. Durumu olmayanları, çevresindeki canlara sahip çıkanları tenzih ediyorum ama ben haftada iki kere geldiğimde hakikaten benim zoruma gidiyor. Ben uykusuz kalıyorum. Gece soğukta dayanabilecekler mi açken? En önemli soru mesela. Hadi yazın bir nebze ama bu sefer yazın da susuzluk var diyoruz. Bebekler de burada oyun oynuyorlar şu anda. Gözleri açılmış birbirleriyle oyun oynuyorlar. Anne doyacak ki anne bebeklerini doyursun. Emzirebilsin rahat rahat. Biraz vicdan. Normalde burada asla mama vermiyorum. Yukarıda veriyorum. Yaklaşık bir beş yüz altı yüz metre aşağıda canlara mama verdim. Onu fark etmişler. Böyle aşağı inmişler. Bu da geliyor. Diğeri de, diğer ikisi de gördü şimdi beni. Onlar da geliyor. Hatta onlardan bir tanesi anne galiba, evet. Sağdaki annemiz. Niye indiniz aşağıya Allah aşkına, niye? Geleceğim ben zaten. Şu çöp konteynerinin orada veriyorum onların mamasını, ikincinin orada. Ee, annenin bebekleri de sol tarafta bir boş arsa var. Orada. Annenin bebekleri de şurada, çalıların içinde. Bunun yanında dört beş evlat daha vardı. Şimdi hiçbiri yok. Ben tedbiren onlara da mama bıraktım. Çünkü iki üç günde bir geldiğinizde muhakkak onlar yemek aramaya bir yerlere gidiyorlar. Ortada olmamaları gayet normal. Bizim bekleyecekler. Ya bu bana nasıl yemek getirecek diye. İşte yemek elinizde olmayınca, mama elinizde olmayınca getiremiyorsunuz düzenli olarak. Onlar da bulundukları alanı terk ediyorlar, yemek arıyorlar. Orada bunun sağ gözünde problem var, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Evlat çok susamış, suyunu doldurdum, kana kana içiyor. Mamasını da bıraktım. Bugün gelen destekle sekiz paket mama alabildim. sekiz paketle buralarda idare etmeye çalışacağım. Ama diğer bölgelerin hiçbirine gidemeyeceğim maalesef.